Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere nasıl not tuttuğumdan bahsedeceğim. E, bu öncekinden farklı olarak bu videoda e, hem dijital olarak yani iPad üzerinden hem de kağıt üzerinden nasıl not tuttuğumdan bahsediyor olacağım. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Birçoğunuz biliyorsunuzdur ki ben e, kağıtta not tutarım ve gerçekten not tutmayı genel olarak çok seviyorum. Fakat e, hani gözlemlediğim kadarıyla kağıdın kağıtta not tutmanın, fiziksel olarak not tutmanın bazı dezavantajlarından bahsedeceğim sizlere. Ee, hani çok aman aman farklar yok bu arada, onu da söyleyeyim. Hani mutlaka iPad'den yazmalısınız ya da mutlaka kağıttan yazmalısınız, yazmalısınız diyemeyeceğim size. Çünkü o kadar da fark yok. Şimdi ama küçük dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle mesela şurada en basitinden bir hata yapmışım. Böyle hatalar benim motivasyonumu düşürüyor. Tamamen kişisel bu, sizinkini düşürmeyebilir. Ee, aynı zamanda sürekli böyle kalem değiştirmek. Mesela burada az bile değiştirmişim. Bazen çok fazla değiştiriyorum. Şuradaki kalem farklı, şuradaki farklı, işte şurada değiştirmişim, şurayı farklı renkle yapmışım falan. Bu da gerçekten zaman alan şeyler. Ee, işte daha güzel gözüksün diye çok uğraşıyordum kağıtta yazarken. Ee, iPad'de yazarken çok öyle şeylerim olmuyor. Hani direkt e, kalem rengini tık diye değiştirebiliyorum. Az sonra size hepsini göstereceğim. Çok basit bir şekilde değiştirebiliyorum. Hata yapınca anında geriye alabiliyorum. Ee, şey yapabiliyorum. O yüzden benim için çok daha rahat oluyordu. E, fakat bence e, kendim için konuşuyorum. iPad'den not tutmak biraz daha uzun sürüyor. Çünkü böyle bu, orada ben yakınlaştırarak yazıyorum biraz. O yüzden daha e, yorucu olduğunu söyleyebilirim. E, onun dışında çok da fark yok. Mesela şuralarda size göstereyim. Hata yapınca falan e, burada bir şey damlamış sanırım. Hata yapınca, şey olunca düzeltmesi zor oluyor kağıtta. Bir de bunu saklamak, kağıdı saklamak çok zor. Ee, eskiden kolaydı. Ee, daha az ders var çünkü. Gittikçe kademe arttıkça, sınıf e, seviyesi arttıkça dersler çok artıyor. O yüzden e, bunları hani saklamak çok zorlaşıyor. Mesela burada edebiyat var, tarih, işte matematik, her şey var. O yüzden e, bir de bunları dönüp bakmak da ekstra olarak çok zaman alıyor. Ben o yüzden son günlerde, son aylarda birazcık daha iPad'den not tutma taraftarıyım. Biraz da iPad anlatayım size. Bu arada iPad diye sınırlamayalım. Ben e, ağız alışkanlığı olduğu için öyle diyorum. Hani tüm tabletlerden tabii ki not tutabilirsiniz. E, şimdi ben size öncelikle kalemden bahsedeyim. Kalemim Apple Pencil değil. E, neden almadım Apple Pencil? Çünkü hani iki bin üç bin lira vermeye hiç gerek yok. Çünkü çok basit bir mantığı var aslında. Birkaç özellikten feragat edip bu kalemi alabilirsiniz. E, sponsor işte işbirliği falan değil. Direkt Amazon'dan aldım ben bunu. Amazon Almanya üzerinden aldım. Vergisini, kargosunu sipariş verirken ödüyorsunuz. Hiçbir şey ol- yani şey yapmadan, hiçbir derdi olmadan direkt kapınıza geliyor.
Çok ufacık araya giriyorum. Şu an size bahsettiğim ve videonun devamında da bahsedeceğim kalem e, Türkiye'ye gönderim yapmıyorlar. Yine de linki açıklama kısmına koyacağım. Belki daha sonrasında siz videoyu izlerken gönderim yaparlar. Bir de alternatif olarak ona çok benzer bir tane kalem koyacağım. Fakat onu denemediğim için net bir şey söyleyemiyorum onun hakkında. E, bu şekilde bir kalem arkasına dokunup kapatabiliyorsunuz. Burada dışı biraz kurşun kalem olmuş. Çantaya atmıştım. Bu kadar hani basit. E, üstüne başka hiçbir şey yok. Şurada bir Type C bölümü var. Şarj girişi. E, eksileri var birkaç tane ama önemli değil bence. Ben hiç şey yapmadım şu ana kadar. Şu üstte yapışıyor fakat şarj olmuyor. E, normal orijinal olanları gibi. E, şuranın üstten ucunu değiştirebiliyorsunuz ki birçok e, işte muadil Apple Pencil'da bu özellik yok. Çok rahat, dengeli bir tutuşu var. Bir de benim gördüğüm kadarıyla bir farklı bir özelliği de şuradan şurayı açayım. Ee, şöyle size göstereyim. Kaligrafi yaparken şurada normal kalemle, fırça uçlu bir kalemle kaligrafi yapıyorum. Ki yapmayı da çok severim. Fakat burada bu kalemde öyle bir özellik yok. Şöyle fırça kalemini seçeyim sizin için. M diyeyim mesela. Hiçbir e, kalınlık, incelik şeyi yok. Hani şu an elimle bastırıyorum, inceltiyorum. Hiçbir şekilde şöyle bazen şey yapıyor ama çok güzel kullanılmıyor bu özellik. Yani kaligrafi yapmak için ya da işte resim falan yapmak istiyorsanız bu özellik yani mutlaka olmazsa olmazınızsa orijinal Apple Pencil alabilirsiniz. Onun dışında bu gayet size yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Sadece not için alıyorsanız. Ben aylardır kullanıyorum. Çok memnunum. Bir de şurada en popüler iki tane uygulama var. Bunu belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Bunları da çok kısa özetleyeceğim. Bunun YouTube'da milyon tane böyle detaylı videosu var. İsterseniz ben de bir tane çekerim. Fakat şimdi e, hani çok sizi sıkmamak için uzun anlatmayacağım. Sadece nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Burada ben GoodNotes'u kullanıyorum. Burada çok daha güzel bir şekilde not alabiliyorsunuz. Mesela tarih notumu açayım şuradan. E, bu şekilde ben notumu tutuyorum. Notumu tutarken de bir belgeden falan bakmam gerekiyorsa ki ge- genelde gerekiyor. Buradan bu uygulamayı açıp buraya koyuyorum ve bu şekilde iki tane şeyim oluyor, notum oluyor. Buradan notlarımı tutuyorum. İşte mesela toplumsal yapı. Şuradan da sunum olduğunu düşünün bunu mesela tarihle alakalı. Buradan bakıp buradan yazıyorum.
Gayet güzel bir şekilde halledebiliyorum işimi. Hatta şunu birazcık küçültüyorum. Buradan bakıp bakıp yazıyorum. Benim için çok kolaylaşıyor o yüzden. İstediğim yerde not tutabiliyorum. O e, çok güzel bir avantaj. Bu kesinlikle güzel bir özellik. Ben dediğim gibi bu uygulamayı e, notlarımı şeyler e, not değil de mesela insanlar özet atıyor. Onları saklamak için ya da işte kazanım testi mesela, bunu saklamak için. İşte hocalar bazen sunum atıyor ya da e, buradan mesela föy atılmış. Ben bunu buraya kaydediyorum. Hem notlara bakarken işime yarıyor. Hem de e, burada e, GoodNotes'ta öyle şey bir özellik yok ya da ben bilmiyorum. Böyle tarih için bir yer, e, edebiyat için bir yer gibi yapamıyorum. Hepsi burada oluyor genel olarak. Ama burada ayırabiliyorum ders ders, matematik işte, edebiyat, tarih, coğrafya, din. Hepsi için bir e, yerim var. O yüzden burayı da bunun için kullanıyorum. Hani şey üyeliğim yok, premium üyeliğim yok. Burada var. Bununla da gerek yok burada. üç tane size e, kitap ücretsiz veriyor. Geri kalanını istiyorsanız da iki yüz lira falan ödemeniz gerekiyor. Ben aylarca ücretsiz sürümünü kullandım. Gayet de memnundum. Haberiniz olsun. Notlarımı göstereyim biraz da size. Bu mesela tarih notumdan bir parça. Ee, bu şekilde yapıyorum ben. Buradan bu arada çok daha basit bir şekilde not tutabiliyorsunuz. O en güzel kısmı. Çünkü ben zaten kaligrafi şey olmadığı için böyle dümdüz başlık atıyorum. İşte Orta Asya iklim koşulları falan filan. Ee, alt başlıklar bu şekilde. Şu şekilleri yapmak çok kolay oluyor. Sonra burada işte bir tane de alt başlık varsa highlighter'la üstünden geçiyorum. Kalem rengi değiştirmek, işte kalemin kalınlığını değiştirmek buradan çok daha kolay oluyor. Bu da mesela dolu dolu bir not yazmışım. Bu şekilde. İstediğim zaman, istediğim notu, istediğim yerde şey yapabiliyorum, okuyabiliyorum, tekrar edebiliyorum. Mesela tarih, şark meselesi. Hemen bakıyorum. Kolay bir şekilde sürekli yanımda, yer kapla, çok çok az yer kaplıyorlar. O yüzden ben e, iPad'dan not tutmayı genel olarak seviyorum. Videonun sonuna geldiğimizde şöyle kısaca bir son özetimi, son e, şeyimi sizlere sunmak istiyorum, görüşlerimi. Ben kağıttan tutmayı çok seviyorum. Hala seviyorum. Hiçbir zaman da iPad bunun önüne geçemeyecek. Çünkü hani sonuç olarak bu elektronik bir cihaz yani göz yoruyor. İşte düzgün e, açıda tutmazsanız, not e, kalemi düzgün açıda tutmazsanız bilek ağrıtıyor, şey yapıyor. Sonuçta kağıtta not tutmak bence hala çok güzel, hala çok iyi. Hala da favorim. E, hiçbir zaman yerine herhangi bir aletin geçebileceğini sanmıyorum. Bu şekilde. Hani bazı videolarda bu arada duyuyorum işte e, iPad olmazsa olmazım, sol kolum, işte onsuz yaşayamam falan. Not, not için söylüyorum. Öyle bir şey yok. Hiç abartmanın manası da yok.
iPad'den not tutmak gayet basit, iş kolaylaştırıcı ama böyle çok uzun notlar tutuyorsanız çok yorucu bir şey. Ee, ama dediğim gibi böyle hani ben orada kütüphanede çalışıyorum, metroda çalışıyorum, sürekli bir masa ortamım yok diyorsanız iPad tabii ki işinize yarar ama hani böyle bir masa ortamı olan şey olan insanlar için kağıttan not tutmanın hala çok verimli ve güzel olduğunu e, düşünüyorum ben. Kendim de sık sık zaten kağıttan not tutuyorum. iPad'den not tuttuğum da oluyor ama uzun notlarımı e, buradan tutuyorum. Evet, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizler için yararlı olmuştur. Aklınızda işte soru işaretleri varsa bunları silebilmişimdir. Ee, bir karara varmışsınızdır ya da işte nasıl not tuttuğunuz hakkında bir değişimler yaratabilmişimdir. Veya sadece eğlencesine izlemişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir o video. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki video için çok bekletmeyeceğim. Ee, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.